Sığınmacı krizi konusunda birlikte çözüm arayışında bulunan Avusturya Başbakanı Christian Kern ve Macaristan Başbakanı Viktor Orbán, Amerika Birleşik Devletleri'nde göçmen karşıtı söylemleriyle bilinen Cumhuriyetçi Parti Başkan adayı Donald Trump konusunda uzlaşamadı. Budapeşte'de düzenledikleri ortak basın toplantısında konuşan Kern, Trump'ı esprili bir dille eleştirdi.
Der Ministerpräsident
"Başbakanla aynı fikirde olmadığımız bir şey daha olabilir ve bu konuda Donald Trump. Ondan öğrenebileceğimiz sadece tek bir şey olduğuna eminim. O da bir adamın saçını asla boyatmaması gerektiği."
die Haare färben darf.
Christian Kern'in sözleri üzerine Viktor Orbán'ın yüzündeki tebessümse gözlerden kaçmadı. Macaristan Başbakanı Orbán, göçmen politikası nedeniyle Donald Trump'ı destekliyor.
A demokraták külpolitikája
Demokratların dış politikası Avrupa için kötü, Macaristan içinse ölümcül.
ezzel szemben a
Buna karşın Sayın Trump'ın savunduğu göçmenlik konusu ve dış politika Avrupa için iyi,
politika
Macaristan içinse hayat demek.
Európának jó, Magyarországnak az életet jelenti.
Viktor Orbán, sığınmacıların Avrupa'nın Hristiyan köklerini tehdit ettiğini savunuyor.